Only Zed kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün tek çift kasıyoruz. Ee, yanımda şerefsiz Fazıl var. Hoş geldin Fazıl.
Hoş bulduk abi.
Şansımıza bot bot geldi yani. Ben mid o jungle seçmiştim ama otofil geldi. Yapacak bir şey yok, oynayacağız. Herkese iyi seyirler.
None escape their shadow.
Abi şunlara baksana abi ya.
Deli gibi counter'ı. Böyle oyuncular gelirse reportlamanız lazım arkadaşlar.
Çok iyi ya. Aa teleport.
Jayce geldi işte, trollüyor.
Bilerek bir.
Zaten büyük ihtimal bu arkadaş banı yer.
Dur abi. Girelim şunlara.
Ya vurmak istemiyorum adama.
Ya da boş ver.
Vurmak istemiyorum ama başka çare bıraktırmıyor. Gayet güzel, devam et.
Tamam tamam.
Devam et, devam et. Devam et. Devam et. Devam et ona da. Şifam var. Bu kadar. Bu kadar. Çok iyiyiz be Fazıl.
Aynen abi ya.
E mi fırlıyorsun? Devam et ona. Aa, bir tane daha vuramadım. Çok yanlış girdik ya. Sen niye öyle girdin ki? Ben de sana uydum ha. Gel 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 gel. Önüne geç, önüne geç. Adam bir sana bir bana sekti.
<laughs> Aynen. Yok etti ya.
Adam bir sana bir bana bir sana bir.
İrelia biliyor yalnız. Sen de çok iyi.
Aynen. Evet arkadaşlar, pusu nasıl yapılır?
Ah ya, ah ya. Bu ikisini yıllamak istedim.
Onu keserse var. Nice. Güzel güzel. Tankla.
Güzel. Gnar ne yapıyor lan burada? Adam soloyu açmış. Tamam, ulti at.
Ya yine ben öldüm arkadaş ya.
Yine kamera kayıyor. Vuramıyorum adamı. Neyse bak.
Şehitli kesinlikle raportayı. Kesinlikle beni kesti.
Kim o?
Şehit.
Jace mi kesti seni? <laughs>
Hiç sorma abi. Son vuruş Q bekledi. Da söyleyelim tekrardan.
Gerek bile yok tabi ulti atmaya ama. Zed oğlum kaç kaç.
Vallahi Zed güzel oynadı.
Zed girdi mi?
Kurtarın ben. Kurtarın, ölmüyorum. Çok iyi ölmedim bir kadar ya.
Ölmedin değil mi?
Aynen aynen.
Ölmezdin zaten hani.
Son anda basarak kurtuldum abi.
Hesapladım onu ya. Şifam vardı yani.
Ultim on saniye. Çıkalım abi ya.
Çıkan çıkan. İleriye bekliyordum ben de.
Çok iyi. Çıkardık mı biz oradan?
Hayır. Çok garip bir şeyler oldu ama.
Ya ben...
Abi ben Braum'u ilk defa oynuyorum ya.
İlk defa mı oynuyorsun?
Ya buna da şu.
Oğlum ilk defa oynadığın çarı niye aldın?
Ama var ya gerçekten güzel oynadım ha. Abi ben mekaniklerini biliyorum ama. İlk defa oynuyorum derken şu aralar, şu aralar çok sık oynamıyorum ya.
Braum'da çok bir şey yok gerçi ya. Oğlum adama bir asist alsaydım anasını satayım. Neyse. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Şu arkadaşı reportlayacağız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.
Easy.
Easy. <laughs>
Ya işte bak böyle support gelince ya da böyle oluyor.
Now they see me winning, so they wanna fuck with me, ay, ay. They used to be my enemies, yeah. Now they see me winning, so they wanna fuck with me, ay. Fell in love with a bank, living it drive me insane. Now they see me winning, so they wanna fuck with me, ay, ay. They used to be my enemies, yeah. Now they see me winning, so they wanna fuck with me, ay. Fell in love with a bank, living it drive me insane.